İyi günler dostlar. Bugün günlerden 27 Şubat 2024 Salı, şu an saatlerimiz 11, şu an doların satış fiyatı 31 TL 14 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 33 TL 84 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 2038 TL 1 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 39 TL 55 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 22 TL 71 kuruş. Platinin satış fiyatı 888 TL 28 kuruş. Çeyrek altın, 3455 TL 97 kuruş. Yarım altın, 6911 TL 94 kuruş. Tam altının fiyatı 13.823 TL 89 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 14.080 TL 59 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı NAN, BIST 100'ün fiyatı 9264,90, BIST Sinai, 14.378,88. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 1.750.830 TL. Ethereum'un fiyatı 100.628 TL. Avax'ın fiyatı 1221 TL 15 kuruş. Tether'ın fiyatı 31 TL 29 kuruş. USD Coin'in fiyatı 31 TL 35 kuruş. Ripple'ın fiyatı 17 TL 27 kuruş. Cardano'nun fiyatı 19 TL 24 kuruş. Pex Gold Coin'in fiyatı 62.900 TL. Maker'ın fiyatı 65.696 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 46,99 artışla PPTRY 0 TL 24,21 artışla Stextry 97 TL 38 kuruş 19,99 artışla Hotri 9 kuruş 15,7 artışla Flokitri 0 TL 12,15 artışla Odotri 8 TL 56 kuruş 9,73 artışla FLRTRY 1,59 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Adıyaman 8,56, Çankırı 9,0, Elazığ 3,98, Batman 5,89, Bilecik 11,29, Şanlıurfa 7,93, Çorum 10,31, Bingöl 2,75, Samsun 12,42, Kırşehir 9,14, Hakkari -6,19, Kırıkkale 7,69, Hatay 6,56, Bayburt -2,04, Zonguldak 6,47, Mersin 15,42, Kilis 9,13, Balıkesir 11,4, Isparta 6,64, Çanakkale 17,18, Kahramanmaraş 5,1, Edirne Çarşamba parçalı bulutlu 8,66, Perşembe parçalı bulutlu 9,39, Cuma kapalı 10,78, Bolu Çarşamba açık 9,09, Perşembe kapalı 10,29. Cuma az bulutlu 9,85. Kırşehir çarşamba açık 8,62. Perşembe parçalı bulutlu 8,44. Cuma açık 8,68. Kocaeli çarşamba parçalı bulutlu 9,23. Perşembe parçalı az bulutlu 10,26. Cuma kapalı 10,5. Karaman çarşamba açık 6,86. Perşembe az bulutlu 8,26. Cuma açık 7,34. Mardin çarşamba açık 3,88. Perşembe açık 4,87. Cuma açık 6,49. Sakarya çarşamba parçalı az bulutlu 11,41. Perşembe parçalı az bulutlu 12,75. Cuma parçalı bulutlu 13,59. Rize çarşamba açık eksi 0,24. Perşembe açık 1,73. Cuma açık 3,67. Kastamonu çarşamba açık 7,97. Perşembe parçalı az bulutlu 7,67. Cuma parçalı az bulutlu 8,17. Isparta çarşamba az bulutlu 7,51. Perşembe açık 8,28. Cuma açık 7,72. Kahramanmaraş çarşamba açık 5,77. Perşembe açık 5,88. Cuma açık 6,31. Ağrı çarşamba açık eksi 6,09. Perşembe açık eksi 4,89. Cuma açık eksi 3,95. İ yumuşak Y D I R çarşamba açık 1,24. Perşembe açık 3,13. Cuma açık 4,53. Bingöl çarşamba açık 0,9. Perşembe açık 2,55. Cuma açık 3,88. Konya çarşamba açık 7,98. Perşembe parçalı bulutlu 8,97. Cuma açık 8,19. Diyarbakır çarşamba açık 4,84. Perşembe açık 5,51. Cuma açık 6,45. Aksaray çarşamba açık 9,66. Perşembe kapalı 10,38. Cuma açık 10,55. Çanakkale çarşamba parçalı bulutlu 9,52. Perşembe parçalı bulutlu 9,84. Cuma kapalı 9,66. Bitlis çarşamba açık eksi 5,04. Perşembe açık eksi 4,14. Cuma açık eksi 3,36. Adıyaman çarşamba açık 6,74. Perşembe açık 8,83. Cuma açık 8,98. Niğde çarşamba açık 5,49. Perşembe parçalı bulutlu 6,12. Cuma açık 6,31. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Kredi kartına taksit kaldırıldı mı? Son dakika açıklamaları peş peşe geldi. Azerbaycan İstanbul Başkonsolosu CNN Türk'te. İki kardeş ülke arasında yeni işbirlikleri olacak. MİT'ten Suriye'de operasyon.
Sözde sorumlu terörist etkisiz. Dünya saatlerine baktığımızda, Europe, Paris 27 Şubat 2024 9:12. Amerika, Nipigon 27 Şubat 2024 3:12. Asya, Ana DYR 27 Şubat 2024 20:12. Asya, Yekaterinburg 27 Şubat 2024 13:12. Afrika, Harare 27 Şubat 2024 10:12. Amerika, Argentina, Tucuman 27 Şubat 2024 5:12. Asya, Nikozya 27 Şubat 2024 10:12. Afrika, Lubumbashi 27 Şubat 2024 10:12. Indian, Mahe 27 Şubat 2024 12:12. US, Hawaii 26 Şubat 2024 22:12. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 40.41, motorin 42.004999999999995, gaz 36.175. Günlük burç yorumları ise şöyle. Aslan Burcu günlük burç yorumları bugün şimdiye kadar düşünmediğiniz detaylar üzerinde yoğunlaşabilir ve özgüveninizi geliştirebilirsiniz. Yapacağınız işleri sağlam zeminler üzerine oturtmak istediğinizden araştırmacı yönünüzü daha da yoğunlaştırıyorsunuz. Aslan Burcu günlük burç yorumları bugün olayların gidişatı sizi fazla hayal kırıklığına uğratmasın. Planlarınıza rağmen pek ilerleme kaydedemeyebilirsiniz. İşler istediğiniz gibi gitmeyince suçu başkalarına atma kolaylığına kaçmayın. Gerçekçi olmayan beklentileriniz yüzünden hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Yine de vazgeçmeyin ve halen elinizde olan fırsatlardan faydalanın. Her şeyi zorlayarak oldurmak yerine biraz daha mütevazı davranın. Balık burcu günlük burç yorumları eğer uzun süredir hayata geçirmek için çalıştığınız bir projeniz varsa, şimdi bir atılım yapabilirsiniz. Ancak yine de kaynaklarınızı etkin bir şekilde tahsis etmeli ve dikkatsizlik etmemeli ya da başarı sarhoşluğuna kapılmamalısınız. Çevrenizden gelecek yardım ve tavsiyeleri kabul edin. Böylece çok daha farklı bir sonuç elde edebileceksiniz. Ancak kendi kabiliyetinizden de şüpheye düşmeyin. Sandığınızdan çok daha önem taşıyabilir. Boğa burcu günlük burç yorumları bugün enerjinizi yaşama geçirmek istiyorsunuz. Fakat bazı tereddütleriniz var. İsteklerinizin derinliği karşısında kendiniz bile şaşırabilirsiniz. Yapacaklarınızı sistemli bir şekilde planlamalı ve acele etmemelisiniz. Kova burcu günlük burç yorumları bugün düşüncelerinizden taviz vermek istemiyor ve kararlarınızda diretmeyi sürdürüyorsunuz. Mesleki anlamda ses getirecek olaylar zincirini başlatabilirsiniz. İşbirliği içinde olacağınız kişilerin önemini unutmamalısınız. Oğlak burcu günlük burç yorumları bugün sürüncemede bekleyen işlerinizi bir an önce yaşama geçirme konusundaki aceleci tavırlarınız, çevrenizde size destek olabilecek kişilerin etkilenmesine neden oluyor. İkna yeteneğinizin gücünüzü ortaya koyacaksınız. Terazi burcu günlük burç yorumları maddi konularda sınırlarınızı zorlayarak harekete geçmeniz işe yarayacak. Siz zor işleri sevdiğiniz için sorunlu konuları seçiyorsunuz. Bugün, düşüncelerinizin aktifliği sayesinde birçok problemin çözümünü bulacaksınız. Yay burcu günlük burç yorumları uzun süredir planladığınız olayları yaşama geçirmek için daha fazla beklememelisiniz. Zamanlama konusunda akıllıca davranmalı ve kendinizi yeniden yapılandırmalısınız. Kazançlar söz konusu olduğu için sabırlı davranmalısınız. Yay burcu günlük burç yorumları ciddi bir sınavdan geçeceksiniz. Kendinize ve kabiliyetlerinize güvenin. Başkalarının söyledikleri moralinizi bozmasın. Aksine bu çatışmalardan istifade ederek kendi pozisyonunuzu daha da vurgulayın ve pekiştirin. Durumu düzeltecek bazı fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yengeç burcu günlük burç yorumları bugün her şeye alınabilir ve en yakınlarınıza bile kırılabilirsiniz. Duygusal patlamalar yaşamak istemiyorsanız, kalabalık ortamlardan uzaklaşmalı ve çevrenizde gelişen olaylara kayıtsız kalmaya özen göstermelisiniz. Yengeç burcu günlük burç yorumları bugün sizin için iyi bir gün olacak. Bu durumdan, geciken tüm projelerinizi tamamlamak için yararlanın ve işiniz bittiğinde daha heyecanlı projelere hazırlanın. Özgüveninizle başta iş arkadaşlarınız olmak üzere başkalarına da esin kaynağı olacaksınız. Bu, takdir edildiğinizi hissetmenizi sağlayacak ve ihtiyacınız olan tek şeyin doğru yer ve zamanda olumlu bir etki yapmak ve başarı kazanmak olduğunu anlamanıza yardımcı olacaktır. İkizler Burcu günlük burç yorumları partnerinizle aranızda maddi konuların gündeme gelmesi aklınızı kurcalayabilir. Karşılıklı isteklerin söz konusu olduğu bu günde kırıcı davranmaktan sakınmalı, şansınıza güvenmeli ve iletişim konusunda hatalardan kaçmalısınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.